Herkese merhaba. Bugün pizzacıda çalış oynuyorum. Yine tabletini kapatır mısın? Duruşunu falan Türkçeymiş. Nasıl bir pizza istersiniz falan mı? Ne zaman siparişinizi verin, nasıl pizza? Merhaba, ne istersiniz? Aynen bu. Ama benim üstüme verin. Hmm. Sosis pepperoni falan mı? Bir şeyler diyor. Biliyordum zaten. Benim ne yapıyorsun? Konuş abla.
Senin üstün o mu?
Üstüm yok benim.
Ne öyle bakayım benimle çevir kendine.
Hoş geldiniz.
Bak.
Ha, bak ona dedim şimdi. Sipariş vermeye hazırım demiş. Biliyorum. Hazırsın. Aa, denemedim.
Önüne döndür.
<laughs> Minun tabletini kapatır mısın? Çok ses çıkartıyorsun. Kim geldi? Burada bir arkadaş geldi. Ben bir üstümü değiştireyim. Minun! Allah'ım ya. İyi ki kız diyoruz. Burada bu karakter daha da güzel oldu arkadaşlar. Güzelleştirdiler. Karakterime ne yaptınız siz ya? Daha da güzel oldu. Ben belki güzel olsun istemiyordum. Şimdi patronluk yerine gidelim bakalım patron olabiliyor muyuz? Patron olursam bakayım. Müdür attır dedim. Bakayım. Ha, bir kişi istemiş. Ben vallahi müdürü istemiyorum burada. Çünkü müdür ben olacağım. Selam. Müdür ben olabilir miyim? Ben olacağım müdür Minon. Arkadaşlar benim kardeşimin adı Miray değil Minon. <laughs> Çok mantıklıydı cidden. Mantıklı! Mantıklı. Ben hiç kimseye joinlenmedim bir kere, tamam mı? Ama en sevdiğim kısım. Buna geleceğiz. Bunu da böyle şey yapacağız. Şimdi bunu geleceğiz. Fırına vereceğiz.
Abi.
Ya tamam, alır mısın bunu? Çeker misin? Bak ben şey yapıyorum. Neyse ben bunu böyle yaparım. Bakayım. Böyle de istenmiş. Tamam, bunu da şöyle yapalım. Şöyle. Ne ne he ne ne. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti yazacağım. Beni işime yolluyor diye. Zoruna mı gitti?
<laughs> Bana ne ya? Edilmedi. Sipariş edilmediyse edilmedi. Bunu böyle koyayım. <laughs> Vallahi daha müdürden bir şey gelmiyor. Ben koyacağım gazoz falan. Büyük bir ihtimal tabletten oynuyor.
Tavuktan dedin ama.
Evet.
Ki.
Çünkü dedim. Yemez miyim? He, zoruna mı gitti Minyon? He, zoruna mı gitti?
Sen de her şey zoruna gitti deme.
<laughs> Ya lafı biliyor çünkü çocuk. Laf da değil, laf da değil. Sokmuyor. Aa, bilmiyor çünkü küçük bir çocuk. Evet, ben daha böyle bana kötü söz söyleyene adındır falan diyorum.
Ben beş yaşındayım. Ben beş yaşındayım, o yüzden küçüğüm okula ama gidiyorum.
Sucuklu peynir. Tam susar mısın? Hele sen bir bir. What? Bak şimdi patrondan tantana yemeyelim. O kötü puan. Aa bak böcek gelsin. Bak böcekli pizza çok severim.
Niye?
İşte bak böcek gelsin. Ah. Hadi böcekler hadi. Neyse hadi koy. O böcekler gelmişti zaten. İçine böcek girmedi bunun. Böcekler içine girebilirsiniz, izin veriyorum. <laughs> Buradaki en kötü kişiyim. Şimdi bir pizza yapıp bunu geleceğim. Hatta işte sana kardeşim. Ben bunu burada yakacağım. Böyle. Tam da bu istenmiş ama ben bunu yakacağım. <laughs> Yakacağım. Hadi yak bakalım. Patronun gözüne düşmeye çalışacağım.
Hı?
Ne istediğimi biliyorum dedi patronu kızı. Çok mantıklı.
Ne?
Hadi yan ya. Oo, yanıyor. Çok iyi.
Hadi taktım.
Evet, burada yakında yanacak inşallah. Amin.
Onu yaksaydın.
Kimse gelmesin buraya. Vallahi orada alarm boşuna çalıyor bence. Çünkü kimsenin umurunda bile değil.
Ha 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 ha. Ne oldu?
Onun bunda.
Yakacağım hepsini.
Onun bunda. Uyumuş.
Her şeyi yakacağım. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ah, yanıyor hepsi. Dur bir yansınlar. <laughs> Burayı işgal edeceğim.
Böcekler gelmiş bana bak. Gelmiş. Böcekler gelmiş.
Böyle. Evet gelsin. Çok güzel oldu. Şimdi alayım ben bunu. Evet şimdi bunları kurtabiliriz. Sizin de kafalarınızı şöyle kurtalım da. Ha, patronun gözüne <laughs> düşürmeye çalışıyorum şu an.
Kız yanıyor lan.
Hayır ben şu an burayı şey yapıyorum. Ama artık bunu yiyebilirim. <laughs> Ha, kız öldü. Hadi bunu gönderelim.
Sen öldürdün işte kızı.
Bunu gönderelim şimdi. Hatta patronun kapısını oraya koyalım. Patron ölsün. <laughs> Patron yakında ölecek.
Kendini öldürdü canım.
<laughs> Ha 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 ha. Oradaki saat orada düt yapıyor. Ve bundan kimsenin haberi yok. Yandı tamam. Sil şunu. Sil. Evet. Eğitilmek istemiyorum. <laughs> Çok güzel oldu.
Ama evet çok kız.
Aa, bu yanmışları da üstüne koyalım. Bu böcekleri falan da koyalım hadi. Evet artık alabilirsiniz müşteriler.
Aa.
Bunları şöyle alayım ben.
Ben gideyim bunlardan birine vereyim şöyle. Buyurun masanızda olması gereken şey.
Nesi var?
Evet, yesinler. Artık yiyebilirler.
Ama güzel yap arkadaşlarına.
Arkadaşlarıma yapmıyorum ki, onlar benim arkadaşım bile değil. Aa, aa, bu benim bak, ben bunu yiyemem. Adam öldü.
Yine de delmiş.
Bak bu benim. Evet bu aynı benim. Merhaba ben. Sen çok güzelsin ve şişmansın. <laughs> Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar. Hepinizi
Öpücük atıyoruz.
Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buna. Bugünlük bu kadar. Bye bye.
Bay bay.